Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz. Gençler nasılsınız? Stres artıyor, farkındayım. Konuları erkenden bitirip bol bol deneme çözeceğiz sizlerle çocuklar. Şimdi ben size silindir anlatacağım tahtada görüldüğü üzere. Önce silindirin alanını anlatacağım, sonra hacmini anlatacağım, sonra ikisiyle ilgili karışık pekiştirme soruları çözeceğim. Biraz zor sorular bunlar. Dikkatle dinlemenizi istiyorum. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Bunu söylemeyi hep unutuyorum ben. İlk sorumuz gelsin mi çocuklar? Hadi gelsin de başlayalım. Evet gençler, ilk sorumuz geldi ve bize diyor ki yukarıda verilen dik dairesel silindirin açınımı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bize verilen bir silindirde iki farklı durum söz konusu olacak. Bir tabanlar, alt ve üst taban, bir de yan alan arkadaşlar. Yan alanımız şu gördüğümüz üst taban ya da alt tabanın çevresi şöyle uzayacak, bir kenarı olacak. Bir de bu yüksekliğimiz burayı oluşturacak. Yani burası benim yan alanım olacak. Neymiş? Yan alan arkadaşım. Peki üst tarafta ve alt tarafta iki tane taban yani dairem oluşacak. Bunların da yarıçapı pi olacak, R olacak. Yarıçapları birbirine eşit doğal olarak. Bunlara da taban diyeceğiz. Alt ve üst taban. Ve ikisinin de alanı birbirine eşit. Burada biz alan bulmaya çalışacağız. Hacim bulmaya çalışacağız. Yüzey alanda şunu unutmuyorsun. Şu arkadaşın, yani bu çemberin çevresinin bu yükseklikle çarpımı, ki burada sekiz, bize yan alanı verecek. Yani benim yan alan formülüm iki pi r çarpı h olacak. Hocam iki pi r ne? iki pi r bu tabanının çevresi arkadaşım. Çemberin çevre formülü neydi? iki pi r idi. Bu iki pi r bu uzunluğu verecek. Ben bu uzunlukla yüksekliği çarpacağım ve bu gördüğümüz dikdörtgenin alanını bulmuş olacağım. Aynı şekilde taban alanımız neydi, dairenin alanı? Evet, söyle gelsin. Evet, pi çarpı r kareydi. Bir de burada pi çarpı r kare var. Yani iki tane pi r kare de taban alanlarımızı verecek. Hepsini topladığımızda da tüm yüzey alanını bulmuş olacağız. Ama bunu hiçbir şekilde ezberlemeyin, yoksa kafanız karışır. Nereden geldiğini size gösterdim tek tek. Buradan çıkartırsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Şimdi bize açılımını sormuş. Açılımında yarıçapları dört olan iki tane daire olacak. Bir kere aynı tarafta olamaz tabanlar. Bir kere B şıkkı gitti. Bunun dört, bunun dört, bunun da dört, bunun da dört, tamam.
Bizim şu uzunluğumuz ne demiştik? iki pi r demiştik. O zaman iki çarpı üç çarpı yarıçapımız da dört. altı kere dörtten yirmi dört olacak. yirmi dört hangisinde var? Aha da burada var. Yüksekliğim de sekiz. Cevabımı Denizli işaretliyorum. Sana ilk soru üzerinden güzelce de yüzey alanını nasıl hesaplıyoruz bunu da göstermiş oldum. Aynı şekilde göstermeye devam edeceğim. Dik dairesel silindirle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Az önce gördüğümüz şekli soruyor bize. Silindirin alt ve üst kısmında bulunan dairelere taban denir, doğru. Söyledik az önce. <coughs> Pardon. Silindirin üst tabanından alt tabanına indirilen dikmeye yarıçap denir. Yanlış. Bakın arkadaşım. Bizim alt tabanından üst tabana indiğimiz dikme bizim yüksekliğimiz oluyor. Bu yanlış. Silindirin taban merkezlerini birleştiren doğru eksendir. Evet, taban merkezlerini birleştiren şu iki arkadaşa şu böyle çizdiğimizde biz buna eksen diyoruz. Ayrıca bu silindiri oluşturan şu doğruların hepsine de ana doğru diyoruz arkadaşlar. Tabanların karşılıklı iki nokta birleştiren ve eksene paralel olan doğrulara silindirin ana doğruları. Evet, bunu da söylemiş olduğum okumadan önce. Bu da doğrudur. Yani bizim cevabımız Bursa oluyor değerli arkadaşım. Hemen üçüncü soruya geçtim. Diyor ki yukarıda taban yarıçapı iki santimetre verilmiş ve yüksekliği verilen dik dairesel silindirin yüzey alanı diyor. Şimdi iki parçada bulacağız çocuklar. Önce taban alanları buluyoruz. Taban alan. Tabanımız daire olduğu için ne demiştik? Dairenin alan formülünden pi çarpı r kare demiştik. Pi'yi de üç alın demiş bize. üç çarpı ikinin karesi üç çarpı dörtten cevabım on iki oldu. Bu arkadaşımızın alanı on iki. Bu arkadaşımızın da alanı on iki. Yani taban alanlar yirmi dört bulundu. Geldik yüzey alanına. Yüzey alanımız, ben şöyle küçük bir tekrar örnek olarak çizmek istiyorum. Şöyle açık versiyonunda arkadaşım. Burası yükseklik. beş. Bu dikdörtgenin şu kenarı var ya, şu kenarı bak. Şuraya A, şuraya B dedim. Bu A B kenarı bu tabandaki dairenin çevresine eşit olacak. Neyine eşit olacak? Çevresine eşit olacak. Yani iki pi r olacak arkadaşım.
O zaman şunu da bulalım. iki çarpı üç çarpı yarıçapımız da iki, on iki santimetre oldu. O zaman bu arkadaşın alanı da, yani yan alanımız da beş çarpı on ikiden altmış santimetre kare oldu. Toplam alanı soruyordu bize. altmış bu. on iki, on iki, yirmi dörtte bunlar çıkmıştı. Ne yaptı? seksen dört yaptı. Devam ediyoruz. Bir sonraki soru. Yukarıda verilen dik dairesel silindirin yanal alanı iki yüz kırkmış. Hoppa, hemen çizdim. Buna elin alışsın silindirde. Geçen yıl gelen soru bir tık zordu. iki bin yirmi dörtte gelen soru. Ee, bu sene çok zor beklemiyorum ama aşağı yukarı aynı düzeyde soru gelecektir. Eğer silindirden soru gelirse. Şöyle iki tane alt ve üst tabanımız var. Bu arkadaşın yüksekliği zaten sekiz. Bize şu alanı iki yüz kırk vermiş. Bizim bu alanımız taban çevresi, yani şu uzunluk iki pi r çarpı yükseklik, yani sekizden bulunuyordu. Tamam. Pi'yi de üç alacağız. iki kere üç altı, altı kere sekiz kırk sekiz r eşittir iki yüz kırkmış. Ben her iki tarafı kırk sekize bölersem R eşittir beş mi çıkar çocuklar? Evet beş. Yani benim bu yarıçapım kaçmış? Yarıçapım beşmiş. Peki bana neyi soruyor? A'da yarıçapı soruyor. Cevabım beş. Bitti gitti. Hemen devam ediyorum bir sonraki soruya. Diyor ki yukarıda verilen dikdörtgen levha K L kenarı etrafında üç yüz altmış derece döndürülüyor diyor. Eğer K L kenarı etrafında bunu döndürüyorsa şöyle mecene bu arkadaşımız tam tur atacağı için böyle bir silindir oluşturacak bak. Şöyle bir silindir oluşturacak. Burası da tam merkezimiz olacak, bizim silindirimizin merkezi olacak. Şimdi yüksekliğimiz beş zaten. Yarıçapımız da dört. Silindirle ilgili her şeyi bulurum. Yükseklik ve yarıçapı verdiyse o silindirin her şeyini bulur. Her şeyini bulursun. Bak şimdi bize oluşan cismin yüzey alanını soruyor. Önce taban alanlarını buluyorum. Nasıl buluyorduk? Pi çarpı R kare ile buluyorduk. Pi'yi üç alın demiş. R arkadaşımız da dörttü. dördün karesi on altı yapar. üç çarpı on altıdan kırk sekiz. Aha bu arkadaşımız da kırk sekiz. Tabanları bulduk. Yan alanımız, yan alan nereden bulunuyordu arkadaşlar? Taban çevresi çarpı yükseklikle bulunuyordu. Tabanımız daire olduğu için iki pi r idi çevresi. iki çarpı üç çarpı yarıçapımız dört, yüksekliğimiz de beş. iki kere üç altı, altı kere beş otuz, otuz çarpı dört yüz yirmi çıktı bu arkadaşımızın alanı da. kırk sekiz, kırk sekiz, doksan altı.
yüz yirmi de burası. Hatta şöyle yazalım güzel güzel. Bu arkadaşların toplamı ne yapar çocuklar? iki yüz on altı yapar. Cevabımız Ceyhan. Hemen bir sonraki soru gelsin mi? Hadi gelsin. Diyor ki yukarıda verilen dik dairesel silindir şeklindeki teker. Tamam. beş tur attığında. Şimdi hocam beş tur attığında demek, aha bu arkadaş var ya böyle mecene, bunun çevresi beş tur dönüyor demek. Yarıçapına da otuz dediyse eğer, bu arkadaşın çevresinin beş katı kadar yol gitmiş olacak bu arkadaş. Tamam. Elimde silindir şeklinde bir şey yok, gösteremiyorum. Şimdi kaç desimetre kare alana temas eder diyor. Hoppa, o zaman şurayı da çarpacağız ki şu alanın tamamını bulabilelim dediği. Acele etmeden yapıyoruz. Şimdi önce ben bu arkadaşları desimetreye çeviriyorum. Çünkü benden desimetre kare istemiş. otuz santimetre üç desimetredir arkadaşım. Çünkü bir desimetre on santimetre. Bu arkadaşımız da bir virgül sekiz desimetre oldu mu? Oldu. Burası tamam. Şimdi biz dairenin çevresini şöyle çektim kenara. Çevre eşittir iki çarpı pi çarpı r'den. iki çarpı üç çarpı üçten. iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz desimetre bulduk. Bu bir turu. Bu arkadaşı ben bir de kaçla çarpacağım? beş ile çarpacağım. beş tur atıyormuş. on sekiz çarpı beşten beş kere sekiz, beş kere beş, doksan desimetre yol aldı. Bir de bunu kaçla çarpacağız? Aferin. bir virgül sekizle çarpacağız şu yüzey alanını bulmak için. Taban çevresi çarpı yükseklik. Aslında bunu böyle tekeri devirdiğimizde bu arkadaşımız bu on sekiz santimetre yüksekliğe denk gelmiş oluyor. O zaman ben doksanla bir virgül sekizi çarpıyorum. Şunun sıfırı bunu virgülden kurtarsın mı? Kurtarsın. O zaman toplam alanım benim dokuz kere sekiz yetmiş iki, dokuz kere bir dokuz, yedi daha on altı yapar. Yani yüz altmış iki desimetre kare alana temas etmiş olur bu teker. Yani cevabımız Ceyhan'mış. Şıklarda da yakaladık. Gönül rahatlığıyla bir sonraki soruya geçiyorum. Aslında dikkat ettiyseniz ben bunları kazanım sorusu diye çözüyorum ama bazıları sanki böyle biraz daha pekiştirme, hatta böyle biraz daha söyleyince yeni nesil vari sorular olmuş oluyor arkadaşlar. Ya bunu biraz daha büyük çizdiğinde yeni nesil olmuş oluyor aslında. O yüzden çok abartmayın gözünüzde diyorum. Yukarıda verilen silindir boya rulosu üç tur atarak beş yüz kırk santimetre kare yer boyamaktadır diyor. Bir dakika şimdi. üç turda beş yüz kırk boyuyorsa bir turu bulalım.
beş yüz kırk bölü üçten bir, sekiz, sıfır. yüz seksen santimetre kare yor, yol, <laughs> yer boyuyor bu rulo. Konuşamadım. Özür diliyorum. Rulonun diyor yarıçapı iki santimetre ise genişliği kaç santimetredir? Ben şimdi bu ruloyu bir açacağım bak. Şöyle ruloyu açtım. Tamam mı hocam? Şöyle açtım. Bunun şöyle iki tane tabanı var. Rulonun boyadığı kısım şu yan kısım. Çünkü yan taraflarda boyayamaz. Duvara sürttüğümüz yer yan yüzeyi olacak. Yan yüzeyin alanına yüz seksen dedik. Az önce bulduk şurada. Şimdi yan yüzeyi nereden buluyorduk çocuklar? Biz yan yüzeyi taban çevresi, bak burası taban çevresiydi. Bir de yükseklikle buluyorduk. Yani iki çarpı pi çarpı r çarpı yükseklik ki burada yüksekliğe A demiş. A'yı mı soruyor bana yoksa? Evet, genişliğini soruyormuş. A eşittir yüz seksen. Burası tamam. Pi yerine üç yazacağım. iki çarpı üç çarpı R'yi de iki olarak vermiş. Çarpı iki çarpı A eşittir yüz seksen. Şimdi iki kere üç altı. altı kere iki de on iki. on iki A yüz seksen ise A arkadaşımız buradan on ikiye böldüğümde on beş mi olur çocuklar? Evet, on beş olur. Demek ki benim bu genişliğim on beş santimetreymiş. Cevabımız Bursa diyorum. Ve gönül rahatlığıyla bir sonraki soruya geçiyorum. Umarım hızlı çözmüyorumdur çocuklar. Mümkün olunca sade ve şık çözmeye çalışıyorum soruları. Hemen bir sonraki soruya geçtim. Diyor ki bir dik dairesel silindirin yarıçapı iki katına çıkarılıp yüksekliği yarıya düşürülürse yanal alanı nasıl değişir? Şimdi silindirimizi bir çizelim. Şöyle bir silindirimiz olsun bizim nacizane. Şimdi bu silindirin yarıçapına R diyelim. Yüksekliği yarıya düşürüleceği için bunun yüksekliğine iki H dedim. Şimdi bunun yanal alanı iki çarpı pi çarpı R çarpı yükseklikle bulunuyordu. Taban çevresi çarpı yükseklikti, unutma. Neymiş? Taban çevresi çarpı yükseklik. Tekrar ediyorsun. Taban çevresi çarpı yükseklik. Tamam. Buradan iki kere ikiden dört pi r yükseklik. Bu bir dursun burada. Bizim bunlarla hiçbir işimiz yok. Ne kadar değişim yaptığını bulacağız bunun. Şimdi bir tane daha çiziyorum. Bu sefer silindirin yarıçapını iki katına çıkartıyorum. Yüksekliği yarıya düşürüyorum. Bence değişmeyecek ama birlikte karar verelim. Bunun yarıçapı iki R oldu. Bu sefer yüksekliği H oldu. O zaman iki çarpı Pi çarpı iki R çarpı H dedim. E iki kere ikiden burası da dört pi R çarpı H oldu. Yani yükseklik. Ne oldu çocuklar? Birbirine eşit oldu. Yani değişmez. Bu tarz sorularda bir kare alma ya da bir küp alma söz konusu değilse birini iki katına çıkarttın, öbürünü yarıya düştü. E değişmez o zaman. Değişmez hocam. Birini iki katı artıyorsun, diğerini yarıya düşürmüş oluyorsun. O yüzden gönül rahatlığıyla değişmesi işaretleyebilirsiniz ama alanda bu iş değişir. Daha doğrusu alanda derken R'nin karesini alırken tabanın karesini alacaksın ya hocam. R'nin karesini alırken iş değişir. Çünkü birin karesi bir iken ikinin karesi kaç oluyor? dört oluyor arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Ben devam ediyorum. Çok da kafanızı karıştırmayayım ben. Bir sonraki soruya geçelim. Yukarıda yarıçapı iki desimetre ve yüksekliği dört desimetre. Tamam. Şu arkadaşın şöyle şurası iki desimetre, yüksekliği de dört desimetre olan silindir şekli kovanın kapağı hariç tüm yüzeyi kağıtla kaplanacaktır. Tamam. Şuraya dış yazalım. Dış yazacak burada. Bu iş için diyor kaç desimetre kare kağıt gerekir? Kapağı hariç mi demişti? Evet. Tamam. Kapağı hariçse önce ben şu yan yüzeyi bir bulayım. Yan yüzeyimiz taban çevresi iki pi r dairenin çevresi çarpı yükseklikle bulunuyor idi. iki çarpı pi'yi üç vermiş. Yarıçapımız iki, yüksekliğimiz dört. Benim buradan hatta şuraya yan alan diyelim ki kafamız karışmasın. iki kere üç altı, altı kere iki on iki, on iki çarpı dörtten de kırk sekiz desimetre kare benim yan alanım. Bir de bu arkadaşın tabanı var. Tabanını da pi çarpı r kareden üç çarpı r arkadaşımız iki idi. ikinin karesinden üç çarpı dörtten on iki buldum. Bu da tamam. İkisinin toplamı benim kağıdım olacak. Çünkü kapak hariç demişti. O zaman on iki çarpı kırk sekizden kaç olur? altmış mı olur? Aynen altmış. Cevabımız Adana oldu arkadaşım. Ne yapıyorum? Bir sonraki soruya geçiyorum. Bak sesim de gitti. <clears throat> Devam ediyoruz. Yukarıda verilen dik dairesel silindir tabanlarına paralel şekilde ortadan ikiye kesiliyor. Hoppala. Niye böyle bir şey yaptı ya şimdi? Şimdi bunu kestik. O zaman buralar beş beş olacak mı arkadaşım? Olacak. Sıkıntı yok. Hallederiz. Kesilen, kesilen silindirin yüzey alanı kaç santimetre kare artar demiş. Sanki kendim yazmamışım gibi. Yüzey alanı kaç santimetre kare artar diyor. Şimdi hocam burası burada duruyor. Bunun altındaki alan da burada duruyor. Yan alanım da duruyor. İkiye kesince bu burada, bu da burada. Ne oldu? Bak sadece aha bu arkadaş ve bunun karşısındaki şu arkadaş ortaya çıktı kesince. Sadece bana iki tane taban çıktı ortaya fazlalık. Değişen bu. O zaman Bu arkadaşım pi çarpı r kareden üç çarpı r'nin karesi otuz altı yapar. Yani yüz sekiz santimetre kare burası. E burası da yüz sekiz. Yani ne oldu? iki yüz on altı santimetre kare artmış oldu bu arkadaşım. Hocam burada yüksekliği niye vermiş? Onu sileceğim. <laughs> Onu sileceğim. Bazen özellikle yazdım aslında onu. Sizi kandırmak için böyle fazla bilgi yazıyorlar bazen. Benim niyetim sizi kandırmak değil, olayı öğretmek. O yüzden onu sileceğim çocuklar. Kitapta görmeyeceksiniz. Denizli ne oldu? Denizli oldu benim cevabım. Değerli arkadaşlarım, sorularımı bitirdim. Alanla ilgili sana on tane güzelce soru çözdüm. <coughs> Çok özür diliyorum. Hemen peşinden bir de hacim sorusu çözeceğim sana. Böyle yeni nesil gibi olmayan pekiştirme soruları gibi. Bir de ikisiyle ilgili pekiştirme dediğim ama aslında yeni nesil sorulardan daha kaliteli güzel sorular olacak içinde. De, videom gelecek. üç videoda sana güzelce silindir halledeceğim. Bitecek mi? Hayır. Bir de yeni nesil deneme çözeceğiz sizlerle. Bir sürü gençler. Onlu sorular halinde bütün konuları baştan sona halledeceğiz sizle. Şimdilik kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Şimdilik stres yapmıyorsunuz, gözünüzü seveyim. Rahat olun. iki ay, iki buçuk ay çok uzun bir zaman. Yani benim şu videoyu çektiğim an itibariyle söylüyorum ben bu saati, tarihi tabii çocuklar size. Çok uzun bir zaman. Ders çalışın, kurban olurum. Soru çözen netini artırır. Dolayısıyla puanını artırır. Aman diyeyim, soru çözün. Çözemediğiniz soruların da muhakkak cevabını öğrenin öğretmenlerinizden. Gerekirse bana da atın, bir şekilde ulaşıp çözüp atarım size çocuklar. Yeter ki soru çözün. Şimdilik kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.